Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere kozalak akarı ile mücadelesini, zararını, bunun her şeyini bir kısaca bir özet geçeceğiz, anlatacağız. Burası bizim örnek fındık bahçelerimizden bir tanesi. Kesikkaya'da. Genelde burası palas. Hafiften yine bir e, tombul yağlı da var herhalde içinde. Burada e, çok aşırı derecede kozalak akarına rastladık. Biz burada budama yapmış olmamıza rağmen yine bayağı bir yordu bizi. dört beş kişi burada bayağı çalıştık. Şimdi ne yapacağız? Kozalak akarı nedir? Küçücük kısaca bir ondan bir bahsedelim. Kozalak akarı e, çok yani altmış yetmiş kadar türü olan bir küçük kırmızı örümcek dediğimiz akar türüdür. Bunların e, fındıkta zararlı olan sadece iki tane türü var. Bu iki türü fındıkta nasıl zarar veriyor? E, fındıkta şöyle zarar veriyor. Bir yakından alalım. Gördüğünüz gibi bunlara fındık gülleri de derler. Bunlar aslında meyve olacaktı. Yani bunlar fındık olacaktı ama bunlar ne yazık ki kozalak akarı zararından dolayı bu şekilde gül gibi açtı. Bunlar e, nasıl oluyor? Şimdi bunların içerisinde şimdi kozalak akarlar, bu akarlar var. Zararlı dediğimiz akarlar. Bunlar işte hava sıcaklıklarına göre değişiyor. Genelde bu işte Nisan ayına denk gelir. Nisan ayın, ayında hareket eder. Yani bu hareket yaklaşık bir hafta on beş gün falan sürer. on on beş gün. Bu on on beş gün sürede buradan çıkan akarlar, bu zararlılar diğer gözlere girer. Diğer tomurcuklara bulaşır. Ve bir sonraki sene burada zarar yapar. Aynı bu zararı bir sonraki sene burada verecek. Şimdi geçen senenin zararı var mı? Bir bakayım şöyle. Varsa onu da göstereyim. Korumuş oluyor. Mesela şu bakın. Bu geçen seneki işte gül gibi açtı dediğimiz gonca gülün zararı. Kopartıyoruz. Bunların zararı aynı zamanda uç kurusu şeklinde de oluyor. Yani şu uçta olan bir tane kozalak, tabii üst taraflarda olan uçları kurutuyor.
Üst taraf.
Yani bizim aslında bahçelerimizdeki uç kurularının bir sebebi de ne yazık ki bu kozalak akarı. Bunun zararları yeri geliyor yüzde yetmiş, yüzde seksenlere varan zarar veriyor. Yani küçük bir az bir zarar değil. Yani baya baya. Şimdi buradan topladığımız bizim nereden baksanız budama yapmış olmamıza rağmen burası yaklaşık sekiz yüz metrekare, sekiz yüz elli metrekare bir bahçe. Yani üç kilo, dört kilo kadar bir kozalak akarı topladık. Ama dediğim gibi yani burada bir de budama yapmıştık. Sert budamalar yaptık. Birçok e, kozalak zararı zaten toprakta şu an. Ona rağmen e, yine de dediğimiz gibi bu mücadeleye şu an nasıl devam edeceğiz? Şimdi biraz da ondan bahsedelim en iyisi. Şimdi buradaki mücadelemizde öncelikle bunları bizim elle toplamamız lazım.
Yani şu gördüğünüz kozalakların, biz şimdi bütün bahçeyi zaten topladık. Sadece bu dalı size örnek için ayırdım. Bunları bu şekilde toplayacağız. Bunu genel olarak söyledikleri yere atsanız da olur. Şimdi kozalak akarlarının, bu akarların hareketi çok zayıf. Çok yavaş hareket ediyor. Bu sebepten dolayı hani yere attığınız zaman bir daha işte o ağaca çıkıp da dala çıkıp da gözlere ulaşması mümkün değil diye söylüyorlar. Ama son zamanlarda, son yıllarda bazı bitki koruma hocalarımızın yaptığı araştırmalarda bu kozalak akarlarının rüzgarla da yayıldığı tespit edilmiş. Tamam, ee, çok fazla sayıda mesela bunun içinde kozalak akarı, akar vardır mesela. Ama bizde zarar veren sadece iki tanesi var. Yani diğerleri de yararlı olanlar da muhtemelen vardır. Ama hocalarımız diyor ki yani bir iki tane yararlı akar için, yani çok aktif, yani yararı olmayacak akar için, yani bunları toplayıp da yere atmayın. Toplayın, imha edin diyor. E biz ne yapıyoruz? E, topladığımız zaman ille de yere atmak, hani bir poşete koymak çok zor değil. Bunu toplayarak bir poşete koyabiliriz. Biz zaten o şekilde yaptık. Poşete koyduk. Bunları toplayacağız bu şekilde. Hiç kalmayacak dalda. Yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Bu bizim mekanik mücadelemiz. Yani elle topluyoruz. İlk mücadelemiz bu. Bundan sonraki yapacağımız işlem ilaçlama. İlaçlama olarak da bizim burada kullanacağımız, bu bahçede kullanacağımız gülleci bulamacı. Kendi hazırladığımız gülleci bulamacı. Onun haricinde ticari olarak suprakalı da kullanacağız bazı yerlerde. Bunların ikisini önerebiliyorum şu an daha çok. Bu da yüzde sıfır nokta beşlik çözelti hazırlayarak yaklaşık yine ocak başına bir litre gidiyor. Ona göre hesaplarsınız. E, gülleci bulamacının yapımını zaten daha önce paylaşmıştık. Masrafı zaten bayağı bir düşürüyor. Burada en büyük masraf işçilik. Yani bizim kozalak akarıyla mücadelemizdeki en büyük masrafımız işçiliğimiz. Yani vakit ayıracağız. Gerekirse hepsini tek tek dolaşacağız. E tabi hani çok aşırı, hani elli dönüm altmış dönüm arazisi olanlar için bu çok mümkün olmayabilir elle toplama işi, ama on dönüm yirmi dönümse vaktiniz varsa bunu toplayın veya daha küçükse araziniz. Onun haricinde dediğimiz gibi bu kozalak akarlarının hareketini yakalamamız gerekiyor. O zaman da işte ilaçlı mücadele yapacağız. O da hemen hemen biz iki dönem halinde yapacağız bunu. Nisan'ın ilk haftası ve on beş gün sonrası diye o şekilde düşünüyoruz. Tabi tarihler dediğim gibi bir beş gün on gün sarkabilir, değişebilir. O duruma göre deneyeceğiz. Bakacağız. Ee, onun haricinde başka bu kozalak akarıyla bahsedeceğimiz bir şey yok herhalde. Bunu biz iki sene boyunca devam edeceğiz. Zaten bizim buradaki projemiz üç yıl. üç yılın sonunda burada kozalak akarı zararını bizim e, yaklaşık yüzde seksen, yüzde doksan çözeceğimizi düşünüyoruz. Artık e, Hayırlı olsun diyelim de diyelim. <laughs>
Peki Terme İlçe Tarım'ın bununla ilgili projesi var mı?
Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Bu çalışmada e, kozalak akarlarını kendi bahçelerinden veya başka bahçe fark etmez, bahçelerden toplayıp bize getirdikleri zaman biz onları ölçeceğiz. E, en fazla getiren ilk on kişiye çeşitli ödüller vereceğiz. Bunun için de Cuma günü, yani yirmi beş Şubat Cuma günü son gün. İlk getiren, yani en fazla toplayana on çakıldak on yomra fındık fidanı vereceğiz tüplü. Bütün hepsi ilçe müdürlüğümüz bahçesinde hazır durumda bekliyor ve ayrıyetten e, bir de uzun saplı budama makası vereceğiz. İlk on e, getiren üreticimize bu uzun saplı makasları vereceğiz. E, birinciye on çakıldak on yomra diye söyledik zaten. İkinciye işte ne olur on yomra beş çakıldak. Onu biz yazmıştık. Şimdi tam olarak aklımda gelmiyor ama fidan vereceğiz ve budama makası vereceğiz diyelim. Yani herkesi bekliyoruz. İnşallah e, katılım.
Şu an için başvuru var mı?
Şu an için herhangi bir başvuru yok. Biz son gün getireceklerini düşünüyoruz. Başvuru fazla olursa önümüzdeki sene bunu biraz daha artırmayı düşünüyoruz kampanyayı. Biraz daha farklı şeyler belki hediye veririz. Biraz daha genişletebiliriz. Ama tabii hani eğer ki yeterli kadar başvuru yoksa, hani çok fazla dikkat çekmediyse bunu önümüzdeki sene herhalde yapmayız artık.
Bir de çok bilinen ve, ve veya bilinmeyen bir soru. Kozalak akarı tek göç dönemi mi yaşar yoksa başka göç dönemleri var mı?
İki göç dönemi var. Birincisi ilkbahar, biri, diğeri de sonbaharda. İki farklı hareket. Bu zaten e, araştırma makalelerini takip ederseniz, incelersiniz, görürsünüz. Özellikle Samsun'da Salı Pazarı, Çarşamba ve Terme bölgesinde yapılan bir çalışmada, yani bir akademik çalışmada, burada e, kozalak akarlarına yönelik bir çalışmaydı. Burada hareketlerinin iki dönemde olduğu tespit edilmiş. Yani Nisan'da birisi, işte yani ilkbahar diyelim ona, direkt ay olarak söylemeyelim. Hava sıcaklıklarına göre değişir. Bir diğeri de sonbaharda. İki hareket dönemi var.
Bilgiler için teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.